Ruhun mu ateş yoksa gözlerin mi alevden? Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Sen istedin ondan. Bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse. Ay secde edip çehrene Yerlerde sürünse Her şey silinip Kaybolurken nazarından Yalnız o yeşil gözlerinin Nuru görünse Ey sen ki kürettin beni Onmaz yakışınla Ey sen ki gönüller Tutuşur her bakışınla Hançer gibi keskin Ve çiçekler gibi ince Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım Gözler ki birer parçasıdır senden ilahın Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin sen öldürüyorken de Vururken de güzelsin Bir başka fısun fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden Hasret sana Ey 20 yılın taze baharı Vaslınla da dinmez yine bağrındaki ağrı Dinmez Gönülün tapmanın aşkın sesidir bu dinmez ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı, görmek seni ukbundan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler, hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil, İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil Sırretmeye elden seni bir perde olurdum Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum Mehtaplı yüzün tanrıyı kıskandırıyordur En hisli şiirden de örülmez bir güzellik Yaklaşması güç senden uzaklaşması zordur Kalbin şidir, gözle görülmez bu güzellik. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur, en hisli şiirden de örülmez bir güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin şidir, gözle görülmez bu güzellik.